Herkese selamlar arkadaşlar. 28 Mayıs Pazar İddaa tahminleriyle Winners TV'de beraberiz. Pazar günü için şöyle bültenden size 8 tane güzelinden maç seçtim. Bu maçların hem Avrupa'ya ideal bahislerini vereceğiz hem de iddiaya ideal bahislerini vereceğiz. Biliyorsunuz hafta sonu bülteninde İddaa bahisleri kısıtlı açtığı için çok fazla ideal bahis alınmıyor iddiadan ama o yüzden Avrupa'ya ayrı, iddiaya ayrı tahminler vereceğim bu videoda. Cumartesi videomuzda yaptığımız gibi onu belirtmiş olalım. Hafta içi bülteninden çıktık. Şöyle bir hafta içine baktığımızda çarşamba ve perşembe karışık bir videomuz vardı, onu yayınlamıştık. 7 tane maç paylaşmıştık toplamda. Bunların 5 tanesi kazandı. Video kuponumuz vardı, o kaybetti. Ne yaptık peki? Çarşamba günü 4 maçımız vardı. Bunların 2 tanesi geldi. Getafe ve Villarreal İspanya Ligi, çok bahis almadığım, çok fazla takip etmediğim bir lig olmasına rağmen 2 tane maç seçmiştim. İkisi de geldi. Hakem maçını kupona koymuştuk. KG var. 1-0 bitti. Aslında ev sahibinin iç sahada özellikle 4'te 4 yaptığı için biraz ilgimi çektiğini söylemiştim video içerisinde de. Hakem karşılık veremedi. Ev sahibi golünü attı aslında. Brighton Manchester City maçında 1-1 bitti. 2.5 üst dedik ama o maç çok şanssızdı. Yani bayağı iki takım da pozisyon harcadı. İptal olan goller vardı. Yani o maçta gelebilirdi bence ve 7'de 6 olurdu. Çarşamba günü böyle geçti ama Perşembe tahminlerimizin 3'ü de geldi. Böylelikle o kuponumuzu da telafi etmiş olduk. Çarşamba günü videomuza girip herhangi bir şekilde kupon alan dostlarımız kazandı. 3 maçı tekten alanlar iddiada 2.43 orandan kazandılar. Manchester'ın maç sonucu birini, İsviçre'de Grasshoppers ve Basel maçlarının 2.5 üstüne almıştık. Hatta Avrupa'dan oynayanlar bunları 3.73 gibi cazip bir oranla almış oldular. Böylelikle en azından hafta içi videomuzda da bir kazanç getirmiş olduk. Değerlendirenleri, bahislerimizden faydalanan dostlarımızı tebrik edelim. Grubumuzda da özellikle geçen hafta sonu çok güzel kazanmıştık. O yüzden bu hafta içi bülteninden dolayı bir frene bastık. Her zaman şunu söylüyorum, iddiada doğru zamanda doğru bahisleri alırsanız, kasanızı doğru yönetirseniz ve bu işten de anlıyorsanız para kazanırsınız arkadaşlar. Ne yaptık hafta içi? Dedik ki bir tane İddaa teklisi verdik. Fenerbahçe Sivas'ın ev sahibi 1.5 üstünü iddiada 1.33, Avrupa'da 1.47 civarında bir oranı vardı. Tekten verdik ve geldi. Üst üste 6. kez İddaa teklilerimiz kazandı arkadaşlar. İddaada verdiğimiz tekli bahislerimiz çok güzel gidiyor. Grupta teklilerle güzel bir şekilde kazanıyoruz. Dedik ki Avrupa'ya da Perşembe gününe Grasshoppers maçının 2.5 üstünü tekten verdik 1.45 orandan. Bu da geldi. Avrupa'ya da tekli kazandırmış olduk. Avrupa bahislerimiz zaten Mayıs ayında muhteşem gidiyor diyebilirim WhatsApp'ta. Çok ciddi anlamda yüksek bir yüzdeye sahibiz. %90 seviyelerinde gidiyoruz Avrupa kuponlarımız.
Bir de dedik ki isteyenler bu iki kuponu birleştirip de oynayabilir. Ayrı ayrı almak istemeyenler. Bunun da 1.70 İddaa oranı vardı. Avrupa'da 2.13'lük bir oranı vardı ki güzel bir şekilde iki maçta geldi. Yani hafta içi lüzumsuz gereksiz maçlara girmedik. İki tane maç seçtik. Dedik ki arkadaşlar bu iki maç çok güzel. Biz bunlara girelim, alıp çıkalım. Kasalarımızı buna göre ayarlayalım. Hafta sonuna göre bir tık da mislimizi düşürelim. Buna göre doğru planlama yaptık ve hafta içi de grupta karlı kapattık. Hani biz kaybetmeden orada yolumuza devam ediyoruz. Şimdi önümüzde hafta sonu bülteni var. İnşallah hafta sonunda da güzel işler yapacağız. Bülten de güzel arkadaşlar. Grubumuza katılmak, grubumuzla ilgili bilgi almak isterseniz de videonun yorumlar kısmında bir iletişim linki var. Oradan doğrudan bana ulaşabilirsiniz. Artık sezonunda da son düzlüğe geldik. Tabii ki yaz ligleriyle devam edeceğiz. Norveç, İsveç, Norveç 1. Ligi, Amerika MLS Ligi, Brezilya Ligi gibi liglerle de orada kuponlarımız, tahminlerimiz devam edecek. Yaz döneminde de grubumuza gelebilirsiniz. Hem kasanızı korumuş olursunuz hem de yapabildiğiniz kadar kar yapıp yolunuza devam edersiniz. Özellikle gruba geldiğinizde bizim tavsiyelerimizi dinlerseniz, bizim size verdiğimiz bahislerle yolunuza devam ederseniz kazançlı çıkarsınız. Ama bizden 2 kazanıp kendiniz 5 kaybediyorsunuz. Ona yapabilecek bir şeyimiz yok diyelim ve pazar bültenine doğru geçelim. Şimdi Hollanda ile başlayalım. Twente Ajax karşılaşmasıyla açalım. Şöyle iki takıma baktığımızda Ajax'ın az da olsa ikincilik şansı var ama burada Twente'ye karşı galip gelip PSV'nin kaybetmesini bekleyecekler. Twente'de yeri netleşmiş durumda. Ligi 5. sırada bitirecek ve Avrupa kupaları için playoff oynayacak. Özellikle Twente son haftalarda hücumda çok ciddi anlamda vites artırmıştı. Son 4 maçını 3'er gol attı. Minimum 3 gol atarak geçirdi. Ajax da son 2 maçında hem Groningen hem de Utrecht karşısında gollü galibiyetler aldı. Tabii ki Twente bazı videolarımda tahminlerimi vermiştim sezon içinde ve özellikle iç sahada çok da iyi bir takım olduğunu belirtmiştim. Gerçekten Twente'nin kendi evindeki performansı çok daha farklı. Burada ben Ajax karşısında da iç saha performansını öne çıkartmasını bekliyorum ve gollü bir maç olmasını bekliyorum. 2.5 üst tercihine gittim ben burada. Avrupa için ideal bahisimiz 2.5 üsttür arkadaşlar. 1.45 oranı var bunun. Peki iddiadan oynuyorsunuz, ne alacaksınız? Toplam 5 tane seçenek açmış İddaa bize. Tek çift açmış, bunu zaten geçiyorum. Maç sonu bahisini de geçiyorum. Geriye 3 tane bahis kalıyor. İlk yarı sonucu var. Bunu da mecbur siliyoruz. O zaman diyor ki bize İddaa ya 3.5 üst alacaksın diyor ya da KG var alacaksın diyor. Ben diyorum ki KG var alalım. 2.5 üste giderken ev sahibinin golünü de bekliyorum zaten. Bu maçta iddiadan oynayanlar için de ideal bahisim karşılıklı gol vardır. Bunun da 1.48'lik Avrupa oranı var. Avrupa'da gene ideal bir oranı var. Ama burada biraz daha riske gitmek isterseniz, riskli bahisleri severseniz de 2.5 üst yerine bir gol daha fazla yazıp 3.5 üst beklenebilir. 1.80 oran açmış İddaa riskli kuponlarda yer bulabilir bu tercih. Avrupa'da da 2,10 oran var sevgili arkadaşlar. Hollanda'da ikinci maçımız Volendam Excelsior karşılaşması. Burada İki takım da arkadaşlar ligde kalmaya garantiledi ve burada biraz daha formalite maçına çıkacaklar. İki takımın oyuncuları da bence bu son maçta kendilerini göstermeye çalışacaklar. Volendam nispeten kendi evinde daha başarılı bir takım. Excelsior da yine son haftalarda biraz formdaydı. Zor kaybeden bir takım kimliğine bürünmüştü. Burada ben Volendam karşısında da kendi oyunlarını oynayıp gollü bir karşılaşma izleteceklerini düşünüyorum. Özellikle ev sahibinin maçları gol anlamında yeterli seviyede diye düşünüyorum ve burada da iki takım da gollü bir karşılaşmaya imza atmasını bekliyorum. Burada 2.5 üst Avrupa'dan ideal bahisimiz arkadaşlar 1.43 Avrupa oranı. Avrupa'da oynayanlar ideal bahis olarak 2.5 üstüne alsın. İddaada ise burada alınabilecek ideal bahisimiz karşılıklı gol var. Burada iki takımdan da gol bekleyebiliriz. 1.29 açmış iddaa oranını. Avrupa'da 1.48. İddaadan oynayanlar bu maça böyle bir ideal tercihte bulunabilirler. Almanya'dan devam ediyoruz. Bundesliga 2'deyiz. Burada da son hafta oynanıyor. Hannover Holstein Kiel karşılaşması var. Özellikle bu iki takım da son haftalarda sıklıkla 2.5 üst bahisi aldığımız takımlarda yakından takip ediyoruz. Burada da özellikle ligdeki pozisyonları rahat, herhangi bir iddiaları yok. Rahat bir maça çıkacaklar ve bence son maçlarında olduğu gibi yine gollü bir karşılaşma imza atacaklar diye düşünüyorum. Holstein son maçında 4-3, Hannover 3-3 berabere kaldı ki iki takımın da 2.5 üst serileri devam ediyor. Bu maçta da senaryo değişmez ve 2.5 üst olur bu maç bence. 1.42 günün güzel bahislerinden Avrupa için ana bahisimizdir arkadaşlar. Avrupa'dan oynayanlar 1.42'den 2.5 üst alabilir. İddaadan oynayanlar için burada öncelikli tercihim karşılıklı gol var. 1.24 oranı var. Oranı az olsa da idealden alınabilir. Avrupa'da 1.42 bunun oranı. İddaadan oynayıp risklemek isteyenler de bu maçı tekli olarak 3.5 üst olarak değerlendirebilirler arkadaşlar. 1.72 oran var. Bu tercihi alıyorsanız bence tekli alın, yanına maç koymayın. Avrupa'da 2.05 dileyenler Avrupa'dan da 2.05'ten 3.5 üstünü tekli değerlendirebilirler. Günün en fazla gol beklentimin olduğu karşılaşma diyebilirim. Bir de Avrupa'dan oynayanlar için şöyle bir ekstra bahisimiz olsun. Her iki yarıda gol olur seçeneği var Avrupa'da. Burada 1.41 oranı var. Bu tercihin Avrupa'dan oynayanlar dilerlerse böyle bir tercihe de gidebilirler. Yani ilk yarıda herhangi bir takım bir gol atacak. İkinci yarıda da herhangi bir takım bir gol atacak ve 1.41 oranı alıp cebinize koyacaksınız. Dileyenler bu şekilde bir tercih de yapabilirler. Almanya 2'deyiz. Devam ediyoruz. Arminia Bielefeld Magdeburg'la karşı karşıya geliyor. Burada özellikle deplasman takımının puanlara ihtiyacı var. Puana da değil 3 puana ihtiyacı var ki üst taraftaki Nürnberg ya da Braunschweig takımlardan bir tanesinin puan kaybını bekleyecekler. Magdeburg ise rahat bölgede. Arminia Bielefeld son maçlarında yine bize kazandıran takımlardan birisiydi. Son hafta oynadıkları 2-2'lik Paderborn maçında özellikle bu maçın üst tercihlerini WhatsApp grubumda da tekli olarak önermiştim ki bize kazandırmıştı. Magdeburg her ne kadar son iki deplasmanında düşük skorlu maçları imza atsa da kendi evinde gollü karşılaşmalar oynuyor. Arminia Bielefeld de son haftaların ligde en fazla karşılaşmalarını gol çıkan takımlarından birisi. Böyle bir maçta 2.5 üst tercihine gittim ben.
Burada gollerin kazandıracağını düşünüyorum. 1.47 oranı var. İddaa burada tabii ki bu 2.5 üst Avrupa için ana bahisimiz arkadaşlar. İddaa için iki seçenek var önümüzde. Ya taraf bahisine gideceğiz ya da 3.5 alt üst. İddaa hiçbir şey vermiyor bize. Bunlardan birini seç diyor. O zaman riskli tercihe gitmek isteyenler burada 1.90 orandan 3.5 üstünü tercih edebilirler ama dediğim gibi bir tık riskli bir tercih. 2.5 üstünü şahsen ben tercih ederdim. Avrupa'da da 2,15 oranı var. Yine iki takım da birbirine gol atabilir. Avrupa'da KG varın oranı 1.42. Gene ideal bir oranı var. Dileyenler KG var olarak da bir tercih yapabilirler sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hamburg maçı. Şimdi bu maç yanlış maçı açtık. Hamburg maçına gelelim. İddaa bu karşılaşmayı bültene koymamış arkadaşlar. O yüzden İddaadan oynayan dostlarımız bu maçı oynayamıyor. Avrupa'da oynayan dostlarımız burada Hamburg lehine bahis alabilirler. Hamburg kazanıp üstündeki Heidenheim'ın puan kaybetmesini bekleyecek. Ev sahibi Sandhausen ligden düşmesi kesinleşti arkadaşlar. Formalite maçı. Burada son haftalarda Hamburg formda, son iki maçını kazandı. Hücumda da toparladı Hamburg. Gollü karşılaşmalar oynuyor. Burada bu rakibe bence bu deplasmanda 2 gol atacaktır. Deplasman 1.5 üst oranı 1.29 vermiş Avrupa'da. Bir tık düşük ama çok ideal bir bahistir. Burada oranı artırmak için de ilk yarı Hamburg 0.5 üst alınabilir. Bunun da 1.38 Avrupa oranı var. Bu oran bir tık daha ideal bir oran. Dileyenler ilk yarıdan bir Hamburg golünü bu maçta alabilirler. Güzel bir karşılaşma olduğu için ekledim. Dediğim gibi İddaa bu maçı açmamış. Geçelim Premier Ligi sevgili arkadaşlar. 3 tane de Premier Lig'de maçımız var. Manchester Fulham'la başlayalım. Manchester Şampiyonlar Ligi'ni garantiledi. Chelsea'yi Perşembe günü 4-1 yendiler. Biraz önceki kuponlarımda gösterdim. Videomuzda maç sonucu 1 olarak önermiştik ve o maçta ben açıkçası Manchester'ı çok beğendim. Çok daha fazla attığından pozisyonlara girdi. Yani 6-7 olabilirdi o maç. Çok etkiliydi. Eğer ki kadrosunu çok bozmazsa, ideal kadro yakın bir kadrolu çıkarsa ben burada Fulham karşısında da Manchester'ın maça ağırlığını koymasını bekliyorum. Son haftalarda Fulham formdaydı. Ama bir iddiası yok şu anda. Özellikle ev sahibi Manchester'da Old Trafford'da çok başarılı bir takım olduğunu söyleyeyim. Burada Manchester'ın bu maçta atacağı 2 gol çok ideal bir tercih. Avrupa'dan oynayanlar için ana bahisimiz burada ev sahibi 1.5 üst arkadaşlar. 1.45 Avrupa oranı var. İddaa burada ev 1.5 üstünü vermiyor bize. Ev sahibi 2.5 üstünü veriyor. Diyor ki bunu al diyor. Ama burada Manchester'ın oyun genelinde 3 golünü almaktansa ilk yarıdan bir Manchester golü almak daha mantıklı. Zaten Manchester bu maçta 3 gol atacaksa bir tanesini ilk yarıdan atar. Dolayısıyla ilk yarı ev sahibi 0.5 üst. İddaa 1.36 oran vermiş bize, alınabilecek en ideal, en mantıklı bahis bu olduğunu düşünüyorum. Avrupa'da bunun oranı 1.49. İddaa'da oynayanlar için de ilk yarı ev 0.5 üst buradaki ana tercihimiz olacak.
Leeds United Tottenham'la devam edelim sevgili arkadaşlar. Burada da Tottenham'ın bir yedincilik şansı var. Onu zorlayacak. Leeds ise mutlaka kazanmalı ve Everton'ın kaybetmesini bekleyecek burada. Son haftalarda Leeds United'ın özellikle kazanamamasına rağmen skor ürettiğini çokça şahit olduk. Çok uzun süredir maçları KG var bitiyor. Tottenham'da gene bir Crystal maçı var. Onun haricinde kalesini bir türlü golü kapatamıyor ama onlar da skor üretmeyi başarıyorlar. Burada KG var tercihini vereceğim. Tek tercihe gittim burada. İddaa'da 1.28 oranı ama Avrupa'da 1.46 oranı var. Avrupa oranı daha ideal. İddiadan oynayanlar da KG var olarak bu maçı kuponlarında yer verebilirler arkadaşlar. Onun dışında bir bahise girmedim. Ve İngiltere ile bitirelim. Southampton Liverpool maçı. Burada iki takımın da formalite karşılaşması olacak. Liverpool 5. sırada kalması garantiledi. Southampton da düşmüştü. Ligi sonuncu bitirecek. Son hafta taraftarların önünde en azından ev sahibinin ben güzel bir veda etmek için sahaya çıkacağını düşünüyorum. Liverpool'da gene eğer ki çok fazla bir kadroda rotasyona gitmezse, ideale yakın bir kadro çıkarsa burada gollü bir karşılaşma bizi izlettirir bence. Avrupa için ideal bahisimiz 2.5 üstü arkadaşlar. 1.41 oran açmış Avrupa. Bunu idealden alalım. İddaa için ideal bahisimiz burada. İlk yarıdan Liverpool'un atacağı bir gol. Çünkü burada bahis seçenekleri çok kısıtlı yine. İlk yarı deplasman 0.5 üst 1.28 vermiş İddaa. Bunu alalım. Avrupa'da 1.42 bunun oranı. İdealden alalım. Bu maçta bir de dileyenler 3.5 üst tercihine de gidebilirler. İddaa 1.68 vermiş, bir tık riskli bir tercihtir ki Avrupa'da 2,03 oranı Avrupa'da çok daha yüksek ama riskli de olsa bu maça bir tık daha ideal bir oranla böyle bir tercih de yapılabilir sevgili arkadaşlar. Toplam 8 tane karşılaşmanın tahminlerini paylaştık. Güzel maçlar paylaştık arkadaşlar. Şansımız bol olsun. Cumartesi de 14 maç paylaşmıştık. Pazarda 8 maç, tam 22 tane maçın tahminlerini kanalımızdan sizlerle paylaşmış olduk. Sizlerden ne istiyoruz? Öncelikli olarak bu videoya bir beğeni bırakmanızı istiyoruz ve kanala abone değilseniz de abone olmanızı istiyoruz ki bundan sonraki videolarımızda hep beraber kazanmaya devam edelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şansınız açık olsun. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.